Program falan var. Gelecek ama
Arka planda. Ondan önce resim alalım.
neyse. Nereden çıkacak aslında?
Tarihi bir güne, güne hep birlikte tanıklık ediyoruz. Sinop'ta ilk defa Sinop Belediyesi olarak bir asfalt plantine ihtiya- e, sahip oluyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi. E, bu çok sevindirici bir şey. E, ben de dahil olmak üzere hepimiz zaman zaman yollarımızdan şikayet ediyoruz. İşte delikler oluyor, ne bileyim işte yani bozulmalar oluyor. Tabii bu asfalt çok e, enteresan bir şey. Yani bu bakkalda satılmıyor. E, ancak karayolları işte e, köy, il özel idaresi veya müteahhitlik gibi gruplar bize destek olduğunda, onlardan yardım aldığımızda işte biz e, bunları yapıyoruz. Bir de e, paket asfaltı kullanıyoruz. Bu da tabii hem temini çok zor hem çok pahalı. Bugün itibariyle ve bundan sonra inşallah biz hiç kimseden böyle bir talepte bulunmadan kendi asfaltımızı kendimiz üreteceğiz. Dolayısıyla şu üç dört senelik süreç içerisinde Sinop'ta asfaltın girmediği, olmadığı hiçbir yolumuz e, kalmamış olacak. Bu da tabii hem Sinop Belediyesi adına e, sevindirici ve gurur verici, hem de e, Sinop adına da çok güzel bir şey. Yani bundan sonra Sinop'ta işte çamurlu yol kavramı bitmiş olacak. Delikli yol kavramı bitmiş olacak. Kendi asfaltımızı kendimiz üreteceğiz. Ee, ve daha güzel bir Sinop, daha yaşanılabilir bir Sinop için de ilk adımı atmış olacağız. Tabii bunun e, şeyinde şu da vardır. E, ha bu nasıl oldu olayına gelince, e, şimdi biliyorsunuz Sinop'ta doğalgaz olayı var. Doğalgazın yapımı ile ilgili benim bir tek şartım oldu. Dedim ki e, doğalgaz yapacak olan firmaya iki tane alternatifiniz var. Bir, doğalgaz platformunu siz kazarsınız, ben gelirim kazdığınız yere asfalt yaparım. İki, her şeyi siz yaparsınız ama benim asfaltımı bozduğunuzda kendi asfaltım gibi asfalt isterim. Ee, tabii ikincisi çok zor. Onların bir yerden asfalt bulup getirip burada bunu yapması zor. Benim birinci teklifime makul yaklaştılar. Sağ olsunlar, onlara da teşekkür ediyorum. Bir asfalt plenti kazanmış olduk biz bu vesileyle. Siz dedim asfalt plentini kurarsınız. Bunu ben işletmesini yaparım. Asfalt plenti Sinop'un, Sinop Belediyesi'nin olur. Siz ee, şeyi açarsınız.
Doğalgaz borusu yerleştireceğiniz yeri e, biz de bunun asfaltını yaparız. Yani mesela şimdi doğalgaz deyince şu anda e, vilayetin önünden sahile inen yolda işte kaldırım çalışmaları yapıyoruz. Yağmurdan bir türlü e, fırsat bulamadık ama e, hava açtı, üç beş gün içerisinde tamamlayacağız. Şimdi orada da işte doğalgaz hattı geçiyor onun içinden, e, TEDAŞ geçiyor, Telekom geçiyor. E, dolayısıyla modern bir kent olma yönünde de hızlı adımlarla e, gidiyoruz. Evet, şimdi şey kokusunu duyuyoruz. Değil mi? Zift kokusunu duyuyoruz. Yani pek hoş bir koku değil ama bence bence e, beni mutlu eden bir koku. Çünkü kentimde ilk defa böyle bir e, asfalt plenti çalıştırmış oluyoruz yani. Ben de geldik gelmiş olmanızdan dolayı, konuya ilginizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Abi asfalt plenti yapabilir miydim? Ee, yapardım belki ama e, biraz gecikerek devam ederdi yani. Bir kentte asfalt plenti olması lazım. Bir kentte mezba olması lazım. Bir kentte belediye makine ikmal tesisleri olması lazım. Biz şimdi şükürler olsun bunların hepsine sahibiz şu anda. Ve yirmi sekiz Kasım'da burada tabii şimdi çevre çok fazla iyi değil. yirmi sekiz Kasım'da örnek bir şekilde biz bu asfalt plentimizi ve bu makine ikmal tesislerimizi ki e, böyle bir şey de yoktu Sinop Belediyesi'ne, hizmete almış olacağız. O zaman yani Sinopluları da buraya davet ederek güzel bir katılımla e, bu tesisi de hizmete sokmuş olacağız. Teşekkür ederim. Evet.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.